O zaman baş başa New York seyahatimiz başlasın. Arkadaşlar selam. Of, şu tozlar bu evde bitmiyor. O kadar temizlik yapıyorum, yine toz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Amerika'ya gidiyoruz. Sadece uçak 2 saat rötar yaptı. İyi ki yaptı. Yoksa geç kalacaktım. Birkaç çekimim vardı sabah çünkü. Yine kalmazdım da geç giderdim ama sıkışık olacaktı. Tek başıma gittiğim için biraz gerginim açıkçası. Uzun zamandır tek seyahat yapmadım ve yapmayınca özgüveniniz biraz azalıyor. Ama gittikten sonra geri geleceğini düşünüyorum. Büyük boy valizimi annemlerde bırakmışım. O yüzden orta boy valize sığmaya çalışıyorum. Bunun üstüne oturacağım, öyle kapatacağım. Seymen de bana yardım etmeye geldi. Havaalanına bırakacak. Biraz önce biraz ben gergindim işbirliği çekerken, beğenmedim kendime. Ve ilk defa bence sen benim o halimi görmüş olabilirsin.
Evet.
Valize de ne koydum hiçbir fikrim yok.
Aşkım bence yardım edeyim ya. O çok kapanacak gibi durmuyor.
Üstüne otursam da ne olur?
Patlayacak gibi mi ama?
Patlarsa ne olur? Bir şey patlamaz. Bir de bak, bunu ters çevirip biraz böyle bastırınca da oluyor.
Patlamaz herhalde.
Ama sanki kapanacak gibi. Oh be. Oldu oldu.
Oldu.
Oldu. Yalnız dikişlere bak. Dikişlerine bakın. Her an gidebilir. 9.
89 de.
Antepli sevgilim olunca <laughs> sabah getirdiği şeyler ektedir. Şu benim bu hayatta en çok sevdiğim tatlı olabilir ve sabah kahvaltısı olarak şu anda onu yiyeceğim.
Çok tatlı oldu.
En sevdiğim lokasyona gelmiş bulunmaktayız. Dış hatlar. Çok seyahat ettiğimden elit üye olmuşum. Öyle olunca da Türk Hava Yolları'nın lounge'ına girebiliyorsunuz. Business'tan tüm işlemleri yapabiliyorsunuz. Hani sıra beklemeye gerek yok. Gerçekten iyi oldu yani. Uçak business olmasa bile tüm şeyleri kullanabiliyorsunuz. Şaka gibi otomatik piyano çalıyor. Sevme de bunu atmam gerekiyor. Her gördüğü yerde piyano çalası geliyor. Çok tatlı. Kendimize rahat oturabileceğimiz bir yer keşfedelim. Burada ne varmış? Tereyağlı pirinç pilavı. Çok fazla yemek var ama ben kendime böyle küçük makarna ve birkaç tane de meze aldım. Yeter bence.
Zor olan kısmı atlattık, keyif kısmına geçtik diye hissediyorum. New York benim en sevdiğim şehirlerden biri. Şimdi en sevdiğim şehir diyorum, sonra Barcelona'yı da çok seviyorum diyorum. Hani eleştirenler oluyor ama gerçekten çok seviyorum. Küçüklüğümden beri hep gitmek istemişimdir. Filmlerin de etkisi var. Daha yeni Evde Tek Başına serisini izledim. Tam da bu zamanlara bence yakışır bir film. Ve şu an Christmas'ta oraya gidecek olmak beni çok heyecanlandırıyor. O zaman baş başa New York seyahatimiz başlasın. Uçağa gitme vakti geldi. Biraz karnım ağrıyor, hatta bayağı ağrıyor. Bir ağrı kesici içtim. Tam PMS dönemime denk geldi. Yani içsel olarak bir huzursuzluğum var. Benim kadın takipçilerim anlar. Ama bunun en azından sebebini biliyorum ve o yüzden kafama çok takmıyorum. Aa, lounge'da böyle eşya bırakma yeri de varmış. Ben keşke sırt çantamı bıraksaydım. O da bana ağırlık yaptı bayağı. Burası da toplantı yeriymiş. Lunch bu arada bayağı iyiydi. İyi ki elit üye olmuşum, yaptığım en iyi şey olabilir. Aa, tekrar uçak biletini okutmamız gerekiyor. Beni yoran şey bu. Sürekli çantamı açıp kapatmam ve her şeyi dökmem. Kafamı bir çarptım tam şuraya. Hani güm diye bir ses çıktı. Çok kötü. Gözümden yaş akacak galiba. Her havaalanına geldiğimde aklıma Terminal filmi geliyor Tom Hanks'in. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Biraz spoiler da vereyim. Yani bu spoiler sayılmaz bence. Adam uzun süre boyunca terminalde yaşıyor. Çünkü ülkesine savaş çıkıyor ve pasaportu hiçbir yerde geçmiyor. Ne kendi ülkesinde ne işte New York'a gitmek <laughs> istiyor ne New York'ta. Ve onun o süreçteki terminaldeki hayatını anlatıyor. Ben de böyle bakıyorum, hani düşünsenize havaalanında yaşamak zorundasınız ve sürekli insanlar gidip geliyor. Farklı farklı insanlar. Garip bir şey. Çok güzel bir film. Mutlaka izleyin. Ben hala yürüyorum. Eskiden olsa biraz bakardım. Hatta şu parfümleri merak ettim. Ama biraz önce şarj aletimi unuttuğumu fark ettim ve şarj aletine 2500 küsür verdim. Büyük ihtimal Amerika'da çok daha uygundur. Sadece ucuna. Ve baktım şarj tepem de yok. Yani şu an şarjım yok ama şarj tepesi almayacağım. Çünkü Amerika'da farklı zaten. Bilgisayardan şarj edip idare etmeyi düşünüyorum. Yazık, kadıncağız o kadar telaşlı ki. Düşünsenize aynı uçağa gitmeye çalışıyormuşuz ve benim bu rahatlık. Kapıya geldim. Amerika'nın ayrı bir bekleme salonu var ve önce işte vizeye falan tekrar bakıyorlar. Yani 1000 kere bakıyorlar. Amerika vizesi hakkında bilgi de aslında verebilirim. Şu an sanırım daha içeriye almıyorlar. Ben Amerika vizemi geçen yıl aldım. Ankara'dan aldım. Randevular hep böyle bir sene, 2 sene sonraya veriliyor ama eğer kontrol ederseniz randevuyu öne çekebiliyorsunuz. Ben Ankara'da bulduğum için oraya gittim. Hatta yani reklam değil, Edu Ankara diye Bir hesap var. Onlarla birlikte çalışmıştım. Onlar başvuruları yapmıştı. Ön güvenlikten de geçtim. Bu elit üyeliğimin hakkını sonuna kadar verdiğimi düşünüyorum. Burada böyle hiç beklemeden direkt geçtim. Ama şimdi artık bir özelliği yok. Normal ekonomi kısmına dönüş yapıldı. En son Amerika vizesinden bahsediyordum. Zaten benim aslında 2 senelik Schengen vizem vardı. Üst üste aldığım 2 tane ve çok fazla giriş çıkışım vardı. O yüzden almam kolay oldu bence. Çok bir soru sormadılar. Hani işte ne iş yapıyorsun? Prosedür soruları yaptılar ve onayladılar. Ama geçenlerde tekrar Schengen vizesine başvurduğumda red aldım. <laughs> Yani çok şaşırdım. Bilmiyorum o niye öyle oldu. Ama Amerika vizesi dediğim gibi çok sıkıntılı olmadı gözümde büyüttüğüm kadar. Çünkü çok strese girmiştim başta. Tamamen doğru doldurmak gerekiyor belgeleri ve daha önceden bence farklı birkaç ülkeye giriş çıkış yapmak gerekiyor. Bir itirafta bulunacağım. Ben bu yaşta, 26 yaşımda hala Sihirli Annem'i izliyorum. Ve genelde izliyorum <laughs> yani. Bu bir kerelik bir şey değil. Psikoloğun videosunda gördüm. Böyle sürekli aynı şeyleri izlemek iyi bir şey değilmiş. Yani eski şeyleri izlemek aynı değilmiş. Pardon. Ama benim hoşuma gidiyor. Bir de Sihirli Annem'in çocukluk bölümlerini ezbere biliyorum. Ama bir ara hani herkes büyüdü ya, o süreçte ben de büyümüştüm. Ve o yüzden o kısmı kaçırmışım. Şimdi o izlemediğim bölümleri izliyorum. Bir de yeni bir dizi keşfettim. Bu daha yabancı ve ilginizi çekebilecek bir dizi. Dün ilk bölümünü izledim. Çok hoşuma gitti. Zamanda yolculuk yapıyorlar. Bir de ben kova burcuyum ya, böyle şeyleri severim. Şuradan indirebilir miyim acaba? Uçak çok fazla rötar yaptı. Yaklaşık 3 saat. Ama sonunda <laughs> koltuğa gidebiliyorum. Amerika'ya indiğimde akşam 8, 8.30 gibi olacak. Büyük ihtimal otele gelmem falan geç olur. O yüzden bugün dışarıya çıkmam artık. Yarın güne başlarız. Benim koltuğum 37K. Arkaya yaslarım diye bunu seçtim ama yaslamaya yerim var mı emin değilim. Sizi burada tutamadım ya.
Electronic device must be disconnected from electric power supply.
Şu an tek istediğim şey yanıma kimsenin gelmemesi. Sesimi de duyabiliyor musunuz? Emin değilim. Hemen buradaki paketleri açalım. Çorapların kırmızı renk olması beni mutlu etti. Tam bir Christmas ruhu. Kırmızı çok tatlı. Giyeceğim bunları birazdan. Biri yanıma gelirse diyecek ki bu kız ne yapıyor? Dudak nemlendiricisi de koyuyorlar. Ama bu sefer yok.
Take your time, fall in line someday. It's hard to win, hard to pin one day. I look out for you to soothe away the blues in your eyes.
Aşırı heyecanlıyım şu anda. Neredeyse geldik. Uçakta çok bir şey çekemedim çünkü genelde uyumaya çalıştım. Uber çağırdım şimdi. Valizle aktarma yapmak zor olur diye düşündüm. Yanımda arkadaşım olsa büyük ihtimal yapardım ama tek başıma bilmiyorum. Çok uzun geldi. Gerçi New York'ta metroya binmek çok daha mantıklı. Hem çok daha uyguna geliyor hem de trafik olmuyor. Benim Uber'im nerede? Nerede? Neredesin? Thank you. Sonunda taksi görebildim. Burası o kadar kalabalık ki çok araba var. Yolculuk başlasın. Çok üşüdüm. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Tam mutluluk sebebim bu Five Guys. Ve tam Times Square'deyiz. Arkadaki seslerden de anlayacağınız üzere. Otele gelmiş bulunmaktayız. Sokak çok güzel kokuyor ve benim yine karnım acıktı. Her yer o kadar renkli ki herkes sokaklarda. Önce bir check-in'imizi yapalım, odamızı alalım. Artık gezeriz. Bol bol vaktimiz var. Otelin içi de çok tatlı gözüküyor. Bu otelin yorumları çok iyiydi. Böyle kendi restoranı, kafesi de var. Ve tam merkezde. Sorunsuz bir şekilde check-in'i de hallettik ve oda numaramın tatlılığına bakar mısınız? 10-10. <laughs> Ben de bir not bırakırım. Çok tatlı. Şuraya sığar mıyım acaba insanlarla? Ona çıkacağız. Odamıza girelim bakalım. Yani güzel gözüküyor. Bu küçük odanın fiyatını söylesem gerçekten şok olursunuz. New York'ta otel fiyatları şu an o kadar yüksek ki sanırım Christmas'tan dolayı. Çok tatlı böyle uğur kurabiyeleri <laughs> koymuşlar. Japonların sanırım bunlar. Bakayım manzaramız var mı?
Bana yeter bir hafta. Manzaramız da güzel. Şu an belli olmasa da sabah daha çok belli olur. Çok şükür duşumu aldım, tertemiz oldum, cilt bakımımı yaptım son enerjimle. Yüzümü de yüz temizleme jeli almamışım. Buradaki duş jeliyle yıkadım. Bir şey olmaz herhalde. Şöyle pijamalarımı da göstereyim. Şimdi cildime bir gece maskesi yapacağım. Aşırı yorgun olduğum için daha New York'ta olduğumun şeyine varamadım. Böyle bir alışma süreci içindeyim ve karnım çok fazla ağrıyor. Bunu ben Japonya'dan almıştım sanırım. Bir gün önce de uyumadım. O yüzden ben biraz böyle bir sersemledim, bir alıklaştım. Ama yarın toplayacağım. Bu arada New York beni çok heyecanlandırdı. Çünkü gelirken ışıl ışıldı her yer ve otel Times Medyanlar aynen paraleller ve meydana çok yakın yürüyerek tam merkezde ve yolda gelirken Christmas pazarları gördüm. Yarın birlikte. Aa, bunlar çekik gözlüler için oldu. Bir şey olmaz. Hı. Demek çekik gözlü olsam böyle olacakmışım. Maskemi de yapıyorum. Ay çok çirkin oldum ya. Neyse. Fazlasını da ziyan etmeyelim, nemlendirelim. Maskeyi çıkardım. Cildim nasıl gözüküyor? Kendim şu an anlayamıyorum ama sanki bayağı nemlendi. Ve benim için yatış zamanı. Şöyle çikolata hediye ettiler. İki tane. Birini yedim. Bunu da yiyeceğim. <laughs> Aşırı güzel karamelli. Bir de buraya koydukları suları, bunu mineral sandım ama stil diyor, mineral değil. Normal sular böyle kola şişesinde gibi. Bunun adı neydi? Her gün vloglamaya çalışacağım. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Nasıl bir video oldu bilmiyorum bu arada. Kısa mı oldu, uzun mu oldu? Gerçekten uzun bir yolculuk. Yatış. Bir 10-11 saat uyusam kendime geleceğim. Öptüm.